Mükemmel bir gezi bizi bekliyor. Hadi.
Hedefe giden yolda aç kalmamak lazım.
Arkadaşlar Ampido'dan bir park yeri kiraladık. Şimdi onun şifresine gireceğim. Evet, şu anda park yeri açılıyor. Arkamda şu anda Aziz John Kilisesi'ni görmektesiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kulesi yarım. Bunun sebebi ise maalesef İkinci Dünya Savaşı'nda kulesi zarar görüyor. Ve insanlar bir ders alsın diyerekten burası tekrardan inşası devam etmiyor. Kule ondan dolayı yarım. Burası bir Protestan kilisesiymiş ve manzarası gerçekten bizi cezbetti. Şöyle göl kenarında mükemmel bir manzarası var.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Uh. Some can't stay sober, looking over all their shoulders. Like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck. Under the rug, all my problems that I shove.
Linden Müzesi'nde ise dünyanın dört bir tarafından gelen eserler sergileniyormuş arkadaşlar.
Thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature.
Arkamda şu anda camdan yapılmış bir küpü görmektesiniz. iki bin yirmi bir yılında ise yılın müzesi seçiliyor.
Can't seem to focus good enough, nothing's really clear. Sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me.
Arkadaşlar Sanat Müzesi'nin hemen yanında şöyle kocaman bir pasaj varmış. İçerisinde dükkanlar var. Şu anda bizim bulunduğumuz yer ise Saray Meydanı arkadaşlar. Saray Meydanı gerçekten kocaman bir yer ve burası daha çok burada konserler, Noel pazarları gibi organizasyonlar da burada düzenleniyormuş. Şurada kocaman bir sütunu görüyoruz. Jubileum sütunuymuş. Hemen yanında, sağında ve solunda da iki tane çeşme bulunuyor. Burası ise birinci Wilhelm için yaptırılmış çeşmelermiş. Normalde bu alan yeşil değilmiş arkadaşlar. bin sekiz yüzlü yılların ortalarında burası yeşillendirilmiş. Çok güzel bir yer olmuş ve insanların buluşma noktası olmuş resmen. Buraya bir saray meydanı dedik arkadaşlar. Tam olarak şöyle arkada kocaman bir saray var.
Burası Yeni Saray. Bir de bunun eski sarayı var. Şu an ağaçlardan dolayı gözükemiyor. Oraya da birazdan gideceğiz. Orayı da sizlere göstereceğiz. Bu şekilde diyelim. Şimdi yeni rotamıza doğru ilerleyelim.
I got nightmares in my head, I fear me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes
Arkadaşlar Saray Meydanı'ndan ilerledik ve arkamızda şu anda Yeni Saray'ı görmektesiniz. Şöyle ilerlediğimizde ise karşımıza Eski Saray çıkıyor.
Yo, it sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck, can't stop, unplug. Feeling overwhelmed, I think I've had enough. Uh, gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's
Dostlar şu an Eski Saray'ın avlusundayız ve burası gerçekten muhteşemmiş. Tam bir kale gibi aslında. Burada Eski Saray ve hemen arka tarafında da Devlet Müzesi bulunuyor. Biz buraya girebilmemiz için arkadaşlar normalde kaleye giriş üç euro gibi bir bedeli var. Şimdi müzeye giriş ise dört buçuk euroymuş. Avluyu ücretsiz tabii ki de gezebilirsiniz. Şurada bir de kilise varmış. Hemen sarayın kilisesi de kapısı orada gözüküyor. Bir de şu heykelden bahsedeyim. Burası bin dört yüzlerde bir kont varmış. Eberbert olması lazım ismi. Eberbert kontu. bin dört yüzlerde burada yaşıyormuş. Daha sonra ise onun heykelini yaptırmışlar. Normalde bu heykel Yeni Saray'ın orada duruyormuş. bin sekiz yüz altmış yılında ise onu buraya taşımışlar. Tam olarak burası da Devlet Müzesi'nin girişi. Arkamda şu anda Almanya'nın en iyi opera binasını görmektesiniz. Ki zamanında Hitler döneminde de İkinci Dünya Savaşı'nda da yıkılmadan ayakta kalabilmiş. Almanya'daki en iyi etkinlikler ise yine burada düzenleniyormuş. Bizim, burada bizim biraz daha ilgimizi çeken başka bir şey oldu. Şurada şöyle bir yapı var. En başta ben gördüğümde böyle bir muşamba gibi bir şey, yani bir şeyin üzerini örtmüşler diye zannetmiştim. Ama daha sonra şu altta bir yazı var. Burayı okudum. Bunun açıklamasını size şöyle söyleyeyim. iki bin yirmi bir yılında çok şiddetli bir fırtına oluyor. Ve bu fırtınada opera binasının çatısı eğrilip bükülüyor. Bundan dolayı da sonradan bunu çıkartıp buraya getirmişler, koymuşlar ki bir anıt olarak. Burada da belirtilmek istenen şey aslında iklim değişikliği. Opera binasının olduğu yerdeyiz. Bu meydan hemen böyle çok güzel bir havuz varmış. Bir anda böyle saray meydanından çıktık. Şöyle bir ara sokağa falan bir yerlere gideceğiz diye düşündük ki kocaman bir meydan daha çıktı. Onunla ilgili görselleri yine şöyle bırakırım. Çok güzelmiş. Biz çok beğendik.
Aşağıda korsan amcayı görüyoruz. Şöyle yukarıya doğru çıktığımızda ise sağda solda iki tane çirkin balık <laughs> burunlarından ve ağızlarından su fışkırtıyor. Biraz daha yukarıya çıktığımızda ise aslan figürünün ağzından suyu çıkarttığını görüyoruz. Daha da yukarıya çıktığımızda ise Galatea heykeli. Yani bu Yunan mitolojisinde bir figürmüş arkadaşlar Galatea. Yaklaşık da on dokuzuncu yüzyıllara doğru falan yapılmış buraya diyoruz ve size şimdi Augenplatz'ın asıl yerine doğru götürüyoruz. Asıl gelmemiz gereken yer aslında burasıydı arkadaşlar, Eugenplatz. Arkamıza baktığınızda ise şehri tam olarak izleyebiliyoruz. Bazı ağaçlar kapatmış olsa da şu anda şöyle yapayım, tekrardan bu tarafa doğru alayım. Şu anda tam olarak gösterdiğimiz yer Eski Saray. Şöyle ilerliyoruz. Şehrin kuş bakışı görünümü. Buraya çıkmak için yaklaşık on beş dakika falan yürüdük. Değer mi derseniz eğer, kesinlikle değer ki biz gittiğimiz şehirlerde kuş bakışı bakmayı o şehre çok seviyoruz. Özellikle normalde kiliselerin kulelerine çıkıyorduk. Burada ise böyle bir imkan varken on beş dakika yürüyüp kendimizi de yorup merdivenler tırmanıp buraya geldik. Sokaklarda gezerken Stuttgart Mahkemesi'nin olduğu yerden geçiyorduk. Burada bir anıt gördük. Bakalım bu neymiş diye merak ettik. Burada küçük bir anıt yapmışlar. Aslında bizim dikkatimizi çeken de asıl buydu. Burada toplamda dört yüz iki erkek ve yirmi bir tane bayan idam kararı veriliyor ve giyotinden geçiriliyor maalesef. Burada da tek tek isimlerini, yaşının kaç olduğunu, meslek, mesleğini ve neden öldürüldüğünü, neden giyotinden geçirildiğini, hangi mahkemeler tarafından ceza aldığını da burada belirtmişler. Buraya baktığımızda ise yani böyle hizmetli, tekniker, kuaför, ev kadını, ev kadını idam edilmiş, öğrenci var, fırıncı var gibi, araba temizleyicisi, ne bileyim hani birçok insan burada maalesef idam edilmiş. Ondan dolayı da buraya bir anıt yapmışlar diyelim.
Şu anda bulunduğumuz yer Karl Meydanı arkadaşlar. Çok büyük olasılıkla heykelini gördüğünüz kişi de Karl'dır herhalde. Biz buraya neden geldik? Buraya bit pazarı kuruluyormuşlar. Böyle antikacıların falan geldiği. Ki ben başka yerlerde de antika ve bit pazarı olan yerleri geziyordum. Ondan dolayı çok eğlenceli olabiliyor. Buraya da cumartesi günleri sekiz ile on altı arası bir bit pazarı kuruluyormuş. Meraklıları için önermiş olayım. Dostlar, Karl Meydanı'nın hemen böyle çaprazında Markthalle bulunmakta. Markthalle ise burası şöyle çevirebiliriz. Pazar salonu diye çevirebiliriz. Burası İkinci Dünya Savaşı'nın olduğu zamanlarda da varmış. Pazar yeri olarak kullanılıyormuş. Fakat maalesef yıkılmış. Daha sonradan tekrar inşa ediliyor. Bu sefer de bin dokuz yüz doksan yılında yanmış. Daha sonra ise tekrar inşa etmişler. Sonrası hala kullanılıyor. Normalde haftanın üç günü burada pazar kuruluyormuş. Şu anda içine giremiyoruz. Malum resmi tatil. A V M meraklıları için ise Breuninger vazgeçilmez mekan arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Almanya'nın en büyük bayan ayakkabı reyonu buradaymış. Hani erkekler için kötü bir haber ama <laughs> bayanlar için iyi bir haber. Dostlar, şu anda biz Schiller Meydanı'ndayız ve hemen arkamızda zaten Schiller'in heykelini görmekteyiz. Bulunduğumuz bu meydanda ise şehrin merkezinde ve hemen yan tarafında Kolej Kilisesi bulunuyor. Bu Kolej Kilisesi ise buraya ilk yapımı dokuzuncu yüzyıldaymış. Daha sonra ise burası dokuzuncu yüzyıldan sonra tekrardan inşası falan derken on üçüncü yüzyılda inşa ediliyor. O zamandan bu zamana kadar da birçok kez de yenileme yapılmış burası ile ilgili. Birçok kez yenileme yapılıyor. Zamanında burayı yaptıran kişi ise hani birinci Ulrich'miş ve zaten şu anda onun mezarı da kilisenin içerisinde bulunmakta. O döneme ait önemli insanların mezarları da yine kilisenin içerisinde bulunmakta. Şimdi sizi kilisenin kapısına doğru gönderiyorum. Daha sonra da kilisenin içerisinden birkaç figür gösterelim. Kilisenin girişi bu taraftan.
Şu anda da biz Königstrasse'nin olduğu yerdeyiz. Burası bin dokuz yüz yetmiş yediden beri trafiğe kapalı bir alanmış. Almanya'da en çok ziyaret edilen üçüncü alışveriş caddesi ise bu Königstrasse'ymiş. Dostlar, şu anda arkamda bin yedi yüz yetmiş tarihinde doğmuş olan Hegel'in evini görmektesiniz. İkinci Dünya Savaşı'nda bu ev hiçbir hasar görmemiştir. Burası ise bin dokuz yüz doksan bir yılında müze haline getirilmiş. İçeriye maalesef biz giremedik fakat içerisiyle ilgili Hegel'in nasıl bir hayat sürdüğü veya yaşantısının nasıl olduğunu gösteren belli eserler bulunmaktaymış. Ziyaret etmek isteyenler için bu da Stuttgart'ta bulunuyor. Dostlar, yoldayken şöyle kertenkeleye denk geldik. Nefes alışını görebiliyorum. Şimdi biz ise bu Birkenkopf tepesine geldik. Şöyle yolumuzun ilerisi kertenkelenin olduğu yerden Birkenkopf'a doğru çıkıyoruz. Bakalım. Stuttgart İkinci Dünya Savaşı'nda yarısı yerle bir olmuş. Ondan dolayıdır ki birçok moloz çıkıyor ortaya. O molozlar işte bu Birkenhof tepesine getiriliyor. Burası Stuttgart'ın en yüksek tepesi ve buraya bu şekilde bir anıt yapılmış. Çok anlamlı olsa gerek. Buranın yüksekliğini söyledim bilmiyorum. beş yüz on bir metre yüksekliğinde ve bir haç işaretini buraya bir koymuşlar. Ve bu manzaradan da çok güzel bir şekilde Stuttgart manzarasını görebiliyoruz. Bütün Altstadt neredeyse gözüküyor. Tabii buranın da şehir merkezine belli bir uzaklığı var. Yaklaşık bir beş kilometre uzaklığında. Genelde buraya genelde gelenler gün batımını izleyin demişler. Fakat biz gün batımını izlemeyi yapamayacağız. Dostlar, biz buraya ilk önce tren kullandık. Trenden sonra yürüdük. O şekilde geldik. Ama siz sakın öyle yapmayın. Adam akıllı arabanıza binin. Yakın bir yerde park platz var. Oraya park yeri var. Oraya arabanızı park edin. Daha sonra hafiften şöyle biraz yürüyerek gelirsiniz.
Biz yaptık, siz yapmayın, öyle söyleyeyim yani. Bayağı yorulursunuz. Şimdi sizi kamp alanının küçük bir videosuyla baş başa bırakıyorum. Daha sonra elveda diyorum ama demeden önce kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Ee, beğenirseniz de çok mutlu oluruz. Bunları söyleyemiyorum sanırsam. <laughs> Ama şu gerçekten önemli. Sormak istediğiniz bir şey varsa biz buralara araştırarak giriyoruz. Kimi yerleri söylüyoruz, bazı yerleri söylemiyoruz. Sorarsanız eğer istediğiniz cevabı verebileceğimizi düşünüyoruz. Gelmeden önce çünkü çok fazla araştırıyoruz. Yorumlarda sormak istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz diyelim. Başka şehirlerde görüşmek üzere. Dostlar şöyle kocaman bir park yeri varmış. Sakın ha yürüyerek geleyim demeyin. Sakın ha, veya top taşıma. Evet dostlar, şu anda yatak şişirme ve çadır işi bitti. Şimdi sıra sanırsam yavaştan yemeğe geliyor. Hadi bakalım. Dostlar yemeğimiz hazır. Bugünkü menüde makarnamız var ve bir de çoban salata tarzı. Gerçi marul var bunun içerisinde de salatamız var. Tonfish. Bu şekilde. Ben tonfish diyeceğim. Hanımım tonfish diyecek gibi. Yemeği bu şekilde hallettik. Bakalım yarın neler olacak menüde. Bize afiyet ola.